Dünya tarihi dönüm noktalarıyla doludur. Ancak bazıları vardır ki yönü bir kez değiştiğinde geriye dönüş olmaz. İkinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin en kritik yol ayrımlarından biriydi. bin dokuz yüz otuz dokuzda başlayan bu küresel çatışma milyonlarca insanın yaşamına mal olmuş, şehirleri yıkmış, ülkeleri yok etmişti. Ama savaşın asıl dehşeti yalnızca bombalardan ya da cephelerden değil, bir ideolojiden kaynaklanıyordu. Adolfhitler liderliğindeki Nazi Almanyası ırkçı ve totaliter bir dünya düzeni kurmayı hedefliyordu. Yahudiler, Romanlar, engelliler, muhalifler, milyonlar sadece kim oldukları ya da ne düşündükleri için sistematik olarak yok edildi. Soykırım planları, toplama kampları, gaz odaları, Nazi rejimi insanlık onuruna karşı işlenmiş en büyük suçlardan birini temsil ediyordu. Bu yüzden Nazi Almanyası'nın yenilgisi yalnızca askeri bir başarı değil, insanlığın karanlığa, baskıya ve yok oluşa karşı kazandığı büyük bir zaferdi. Ama ya işler farklı gelişseydi? Ya Hitler'in ordusu savaşı kazansaydı? Bugün nasıl bir dünya olurdu? Hadi başlayalım. Bu distopik geleceğin temelinde İkinci Dünya Savaşı'nın farklı bir şekilde sonuçlanması yatıyor. Tarih yeniden yazılıyor. Her şey Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle başlıyor. Nazi orduları Moskova'ya kadar ilerliyor, şehir düşüyor ve Stalin öldürülüyor. Sovyet direnişi birkaç yıl içinde tamamen sona eriyor. Artık Doğu Avrupa, Alman savaş makinesinin kontrolü altında. İngiltere ise Blitz bombardımanları altında eziliyor. Halk ekonomik ve psikolojik olarak çöküyor. Ülke Almanya ile bir anlaşma yapmak zorunda kalıyor. Kraliyet ailesi sürgüne gidiyor. Londra artık bir Nazi garnizonu. Öte yandan Pasifik'te Japonya'nın ardı ardına gelen zaferleri A B D'yi kendi içine kapanmaya zorluyor. Avrupa'daki savaşa geç katılıyor. Almanya artık sadece askeri değil, teknolojik ve kültürel olarak da büyük bir güç haline gelmiştir. Ve sonuç, Avrupa kıtasının tamamı, Orta Doğu'nun büyük bir bölümü ve Kuzey Afrika, Grossdeutsches Reich adı verilen devasa bir imparatorluk altında birleşir. Bu yeni dünyada tek bir bayrak, tek bir lider ve tek bir dil vardır.
Avrupa'nın haritası tamamen değişmiş, Almanya sınır tanımaz bir imparatorluğa dönüşmüştür. Fransa artık kültürel bir bölge olmaktan çıkıp sadece bir Alman eyaleti haline gelmiş, Polonya'nın adı silinerek Doğu Alman toprağı olarak anılmaya başlanmıştır. Mussolini sonrası İtalya Almanya'ya ilhak edilmiş, İspanya ise dış politikada tarafsız kalsa da ekonomik olarak tamamen Almanya'ya bağımlı hale gelmiştir. Almanca Avrupa'nın zorunlu dili olmuş. Okullarda sadece Nazi ideolojisine uygun müfredatlar okutulmakta. Farklı diller ve kültürler devlete karşı suç sayılmaktadır. Müzeler, tiyatrolar ve medya ise yalnızca Aryan estetiğini yansıtmaktadır. Nazilerin kazandığı bir savaşın ardından dünya, bireysel hak ve özgürlüklerin tamamen ortadan kalktığı bir cehenneme dönüşür. Toplum artık bir makinedir ve her birey bu makinenin küçük bir parçası, sıkılması gereken bir vidadır. İnsanların düşünmesine, sorgulamasına gerek yoktur. Sadece itaat etmeleri yeterlidir. Devlet, korku ve disiplinle zihinleri şekillendirir. Her sokakta kamera olmayabilir ama her evde bir gözcü vardır. İnsanlar birbirini izler. Herkes birbirini ihbar eder. Çocuklar bile anne babalarını yeterince sadık değiller diye devlete bildirir. Gülüşler kontrol altındadır. Bir bakış, bir kelime, bir sessizlik bile tehlike yaratır. Rejime karşı en küçük şüphe bile ağır sonuçlar doğurabilir. Kadınlar bu düzende artık birey değil, yalnızca doğurganlık işleviyle var olur. Eğitim hakları ellerinden alınmıştır. Devlet, kadınları doğurganlık programlarıyla yönlendirir ve onları ırk üreticisi haline getirir. Çocuk doğurmak bir seçenek değil, bir görevdir. Kadının bedeni devletin hizmetindedir. Kendi geleceğini belirleme hakkı yok edilmiştir. Farklı olan herkes sistemden dışlanır. Eşcinsellik ölümle cezalandırılır. Engelli bireyler yaşamaya değmez olarak görülür. Doğmadan önce ayıklanırlar. Doğmuş olanlar ise sessizce ortadan kaldırılır. Irksal, bedensel ya da zihinsel her farklılık rejimin mükemmel toplum anlayışına aykırı görülür ve yok edilir. Nazi Almanyası, teknolojiyi yalnızca bilimsel ilerleme için değil, ideolojik hedeflerini gerçekleştirmek için de kullanmıştır. Uzay yarışı kapsamında Ay'a ilk Nazi bayrağı dikilmiş, Mars yolculuğu üzerine çalışmalar başlatılmıştır. Ancak bu projelerde çalışanların büyük kısmı savaş esirleri ve istenmeyen sınıflardan oluşmaktadır.
Genetik mühendislik ise rejimin kusursuz insan idealine hizmet edecek şekilde kullanılmaktadır. D N A üzerinde yapılan müdahalelerle embriyolar üzerinde deneyler gerçekleştirilmekte. Hiçbir ahlaki veya etik sınır gözetilmemektedir. Tıbbi gelişmeler alanında ise organ nakli, sinir sistemi kontrolü gibi birçok yenilik geliştirilmiştir. Ancak bu ilerlemeler, canlı denekler üzerinde yapılan sistematik işkenceler ve insanlık dışı deneyler sonucunda elde edilmiştir. Nazi Almanyası'nın savaşı kazanması durumunda bugün dünya çok daha gelişmiş görünebilirdi. Uzayda koloniler, gelişmiş teknolojiler ve dev yapılar olabilir. Ancak asıl soru şu: bu gelişmişlik kimin için? Eğer bu ilerleme özgürlüklerin, kültürel çeşitliliğin ve insan hayatının yok sayılması pahasına elde edilmişse, bu gelişmişlik değil, insanlığın derin bir çöküşüdür. Bugün sahip olduğumuz demokrasi, özgürlük, eşitlik gibi değerler milyonlarca insanın canı pahasına kazanılmıştır. Nazi Almanyası'nın yenilgisi sadece bir askeri başarının ötesinde insanlığın karanlığa karşı kazandığı büyük bir zaferdir. Unutmayalım ki Nazi Almanyası kaybettiği için bugün hala düşünme, konuşma, eleştirme ve direnme hakkımız var. Ancak bu haklar hiç kimseye otomatik olarak verilmiş değildir. Her nesil bu değerleri korumak, savunmak ve yeniden inşa etmek zorundadır. Çünkü özgürlük bir kez kazanıldı diye sonsuza dek sürmez. Sürekli sahip çıkılması gereken kırılgan bir mirastır.